Fire Blast'ın yeni bölümüne hoş geldiniz arkadaşlar. Bir saniye, çok pardon. Videoda mıyız? Evet arkadaşlar, ee, şey bir saniye. Şu, ha, tamam. Ee, yeni serimizin adı Hungry Shark. Batuhan'ın gözünden Furkan yine yok. <laughs> O da kendi videolarını çekip atacak. Ee, bir level atladım yanlışlıkla Hungry Shark'ta, özür dilerim. Bu oyun e, eğitim de olacak. Nasıl mı? Mesela arkadaşlar, bu oyunun amacı e, balık veya insan gibi böyle canlıları yemek, gemileri yok etmek. Mesela kral yengeç var, onu yemek falan. Para biriktirmek, yeni köpek balığı alıp böyle oyuna devam etmek. Mesela ben şimdi şu deniz aslanını yiyemem. Ama kaplan köpek balığıydı galiba ya da çekiç kafalı. Çekiç kafaydı herhalde. Şu aslan balığını e, aslan balığını yiyebiliyor falan. Mesela ben bu köpek balığını yiyemem ama çekiç başlıyı yiyemem. Megalodon var arkadaşlar. Şu en iyi ikinci. En iyisi Big Daddy diye bir şey. Sonra beş yüz bin point yaptığınızda yeni şeyler açılıyor. Böyle yengeç yiyebiliyorsunuz. Yengeç yine de saldırabiliyor. Hatta göstereyim. Fazla canınızı, evet, deniz e, şeyini e, en iyiler yiyebiliyor sadece, en iyi köpek balıkları. Şu bulduğunuz kabuklar görev kilitlerini açıyor. Yanlışlıkla ben bir level atladım video başlamadan önce, özür dileyeceğim. Şu insanları öldürelim. Arkadaşlar böyle işte şu kısım dolduğunda böyle altın hücum diye bir şey oluyor. Her şey altına dönüşüyor. Böyle itici gücünüz var sizin. O gücünüz fulleniyor. O gücünüz fullenince de işte böyle şeyler oluyor falan. Sonuna kadar basıp hızlı gidebiliyorsunuz. Şöyle balıklar var. Evet arkadaşlar, şu gemiye hiçbir şey yapamıyorsunuz. En iyi köpek balığı bile bir şey yapamıyor. Ama şu aşağıda kafesin içindeki kişiyi kafesi kırarak öldürebilirsiniz. Bu vatoz, ben şu an onu yiyemiyorum. Bundan sonra köpek balığı yiyor onu. Ve öldük. Bir dakika videoda görüşmek üzere diyeyim. Hadi bay bay arkadaşlar. iki dakika. Neyse, hadi güle güle.